Tarihte bugün.
Yıl 1567, İskoç Kraliçesi Mary tahttan çekilmek zorunda kaldı. Yıl 1701, Antoine de la Mothe Cadillac Detroit'i kurdu. Yıl 1823, Kolombiya'da kölelik kaldırıldı. Yıl 1847'de Brigham Young, Mormonları Salt Lake Vadisi'ne götürdü. Yıl 1964, Kernstown Muharebesi yapıldı. Amerikan İç Savaşı. Yıl 1911, Hiram Bingham III, Machu Picchu'yu yeniden keşfetti. Yıl 1923, Lozan Antlaşması imzalandı. Yıl 1943'te Hamburg'a yönelik Gomora Operasyonu başladı. İkinci Dünya Savaşı. Yıl 1969, Apollo 11 görevi mürettebatın dünyaya dönmesiyle sona erdi. Yıl 1974, Watergate skandalı, Yüksek Mahkeme, Başkan Nixon'ın teyp kayıtlarını teslim etmesi gerektiğine karar verdi. Yıl 1977, Libya-Mısır Savaşı sona erdi. 2005 yılında Lance Armstrong 7. kez Tour de France'ı kazandı. Ünvanları daha sonra iptal edildi. 2013 yılında İspanya'da bir tren raydan çıktı, çok sayıda can kaybı oldu.
Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.